Merhabalar, benim adım Naz. Bugün sizlere çektiğim en sevdiğim kombinim ve en sevdiğim makyajım videosu ile karşınızdayım. Bunu çekerken çok eğlendim. En sevdiğim konu olarak kombin ve makyaj videosu çektim size. Umarım beğenirsiniz. Yani her kadın gibi ben de dolabımın karşısında 2 saat oturup da ne giysem diye bakmayı, aklımda kombinler kurmayı, bir gün öncesinden <laughs> başlamayı, bunu çok seviyorum. Ve hani kombinimden sonra oturup da müzik açıp aynanın karşısında rahatça makyaj yapabilmeyi çok seviyorum gerçekten. Bu benim bir artık hobim gibi bir şey sanırım. Yani günlük oldu artık bu benim için. Yani dışarıya çıkmasam bile evde oturup hani canım sıkıldığında makyaj yapabiliyorum. Ve hani bundan zevk alıyorum açıkçası. Yani her kadın gibi ben de makyaj yapmayı, kendimi aynanın karşısında güzel görmeyi seviyorum yani. Yani küçükken de herkes gibi ben de annemin dolabını açıp onun ceketlerini, onun elbiselerini ve ayakkabılarını giymiştim. Hani bunu düşününce de diyorum ki gerçekten güzel şeyler. Hani çoğu kişinin de zaten ağzından duyduğum şeyler bunlar. Ve benim şu an kardeşlerim bile aynısını yapıyor, küçük kardeşlerim anneme. Yani güzel hissettiren şeyler açıkçası. Ben de makyaj konusunda bazı şeyler yaşadım. Lise zamanlarımda, ben ergenlik zamanlarımda sivilce sorunu yaşamadım asla. Ama liseye geçtiğim zaman, lise sondaydım o dönemlerde. Ben makyaj yapmaya bir heveslendim. Daha bir heveslendim tabii. Ve pudra falan sürüyorum yüzüme. Ama yani bilmiyorum ki gözeneklerim kapanacak ve hani sivilcelerim birden fırlayacak falan. Hiçbirini hesaba katmadan ben böyle rahatça makyajlarımı falan yaptım. Hatta arkadaşlarım falan da benimle okulun aynasının karşısında makyaj yapıyorduk beraber, hep beraber. Ve bazı teneffüslerde heyecanlanıp makyajlarımızı alıp lavaboya gittiğimiz falan oluyordu. Ve ben böyle yapa yapa cildimi <laughs> mahvettim açıkçası. Alnımda küçük küçük sivilceler. Onlar yağ bezeleri diyorlar sanırım onlara. Yani başka adları da var ama işte sonuç olarak sivilce hepsi. Ve ben bunlardan rahatsız olmaya başladım bir süre sonra. Üniversiteye geçtim, hala geçmediklerini fark ettim ve ben aksine daha çok makyaj yapmaya başladım. Çünkü cildim konusunda o kadar hassasım ki. Hani görünsün istemiyorum. Hiçbir şekilde hani karşıdaki insanın o sivilcemin bir tanesini de fark etsin istemiyorum. Ama ben yani aslında farkındayım, makyaj yaptığımda daha çok belli oluyorlar. Hani ben buradayım falan diyorlar <laughs> yani karşıdan bakan birine.
Ben rahatsız oldum bu konudan. Bazı yöntemler denedim. Önce tonikler denedim. La Roche-Posay biliyorsunuz, onu denedim. Serisini falan. Yani çok bir faydasını göremedim açıkçası. Yani sevenler çok var. Cilde iyi geliyor. Tamam, benimkine de iyi geldi. Ama sivilce konusunda çoğu şey iyi gelmediğini fark ettim. Doktorlara gittim, işte jeller verdiler, kremler verdiler. Yani belirli bir yere kadar düzeltiyor. Onu tamamen götürmüyor. Hani geçiyor, bıraktığım zaman bir süre sonra tekrardan başlıyor ya da cildimi çok kurutuyor falan. Ben bunlardan da rahatsız olmaya başladım. En son dedim ki ben Roaccutane kullanacağım. Böyle olmaz. Ve Roaccutane'ı kullandığımda pişman oldum açıkçası. Bir alerji dönemi geçirdim Roaccutane kullandığımda. Hani benim onun içerisindeki bazı şeylere alerjim varmış. O da yaramadı bana. Ya bünyem hafif de olabilir. O yüzdendir belki, bilmiyorum. Yani açıkçası Roaccutane da çok önermiyorum herkese. Ben tüm testlerimi yaptırmama rağmen bana iyi gelmedi ve çok düşük, düşük bir dozdan başlamıştım. Ona rağmen böyle bir şey yaşadım. Yani sonra da dedim ki ben artık yüzüme hiçbir şey yapmayacağım. Hani bir ürün belirleyeceğim kendime ve o ürünle devam edeceğim dedim cildime. Ve öyle de yapıyorum gerçekten de şu anda. Size de bir tavsiyem, yüzünüze çok şey kullanmayın. Çok yani kimyasal maddeler çok gerçekten zarar ediyor yüzünüze. Hani ilk zamanlar bunu anlamazsınız ama sonradan çekersiniz onun <laughs> sonucunu. Öyle. O zaman ben çok konuştum sanırım. Ben kombinime geçeyim. Siz de umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanala da abone olmayı unutmayın. Bu beni çok mutlu eder. O zaman hadi videoya geçelim. Kombinimizi giyip sonradan makyajımızı yapalım.
More carrots.
Merhaba arkadaşlar, kombinim hazır.
Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? Vegetables. Vegetables. Here it come from the west side, the left side.
Öncelikle size deri yeni aldığım çizmemi göstereyim. Şu şekilde. Bu şortumu da deri şortumu Pull&Bear'dan almıştım. Bu sezon aldım. Üzerimdeki kazak da Trendyol Milo'nun kendi
Don't fight, fight.
ürünü. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Üzerine de deri ceket giyeceğim. Onu da öyle de bir göstereyim size.
More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Merhaba. Şimdi makyajda sıra. Makyajımızı yapacağız. Hemen başlayalım o zaman. Öncelikle makyaj bazımızla başlıyoruz. Maybelline. Benim cildim biraz kuru yapıya sahip olduğu için biraz yoğun sürdüm. Yağlı ciltler az sürmesi gerekiyor. Çünkü fazla emiliyor baz. Ve baz kullandığında gerçekten makyajın kalıcılık süresi 2 kat daha uzuyor. Özellikle far. <laughs> Farda çok etkili. Biraz bir aydınlık görüntüsü de var bu bazın. Bu Maybelline'in bu makyaj bazını çok seviyorum. Gerçekten de gözenekleri çok güzel bir şekilde kapatıyor ve sivilce oluşumunu engelliyor fondöten sürümünde. Fondötende sadece bir kullandığım ürün var. Sadece bir ürünü seviyorum ki genelde çok bir fondöten değişimi yapmıyorum zaten. Kendime uygun olarak seçtiğim sadece bir fondötenim var. Golden Rose'un hem kapatıcılık hem de fondöten özelliği çok güzel. İkisi bir arada. Biraz bir aydınlık görüntüsü de var bu bazın. Bu Maybelline'in bu makyaj bazını çok seviyorum. Gerçekten de gözenekleri çok güzel bir şekilde kapatıyor ve sivilce oluşumunu engelliyor fondöten sürümünde. Fondötende sadece bir kullandığım ürün var. Sadece bir ürünü seviyorum ki genelde çok bir fondöten değişimi yapmıyorum zaten. Kendime uygun olarak seçtiğim sadece bir fondötenim var. Golden Rose'un hem kapatıcılık hem de fondöten özelliği çok güzel. İkisi bir arada.
Hafif bir turunculuk rengi verebilir ama o hiçbir rahatsızlık etkisi yaratmıyor. Yüzde yani böyle hani turuncu falan etkisi yaratmıyor. Çok az.
Vegetables. Here it come from the west side, the left side, the right brain drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me. Ah, ah, ah. Don't fry, don't fry, don't fry your brain.
Kapatıcı olarak da sadece gene bir ürünüm var. Yani sürekli kullandığım bir şey. Bittiği an hemen gidip alıyorum ve bu sefer de indirime direkt denk gelmişti. İndirimi hemen almıştım. L'Oreal Paris'in Infallible kapatıcısı. Gerçekten harika ve çevremde herkese önerdim. Bizim ailede kullanmayan yok bundan. Herkese önerdim ve herkes de gidip aldı ve çok beğendiler. Gerçekten çok seviliyor. Videonun başında Söyledim. Sürekli ürün değiştirmeyi sevmiyorum. Sadece bir ürüne bağlı kalmayı seviyorum. Çünkü zamanında çok denedim. Zamanında derken sanki yaşlıymışım gibi, yaşım gelmiş gibi. Ama yani sürekli ürün değişimini doğru bulmuyorum ki benim cildim hassas olduğu için kendime uygun bir ürünü belirliyorum ve o üründe bağlı kalıyorum. Hani farda falan değişiklik yapıyorum tabii ki de, bronzer olsun, allık olsun ama cildime uygun olan fondöten ve kapatıcı olarak sadece tek bir seçeneğim olsun isterim yani. Bazen mesela özel geceler olur ya da yazın koyu renk fondötenler kullandığım oluyor. Bunlar da hoş duruyor yani yüzde. İstisna olarak. Farımızı yapalım. Bordomsu bir ruj süreceğim için farımı çok koyu yapmayacağım. Hatta çok çok az olsun istiyorum yoğunluğu. Videoya başlayınca iş makinelerinin çalışması. Hayatımdaki şansım. <laughs>
More carrots. Don't tear it.
Çok hafif bir turuncu bordo karışımı bir renk yapacağım.
More carrots. Where's Garrett? Vegetables. Vegetables. Here it come from the west side, the left side, the right brain drives me insane. The
Karıştırma fırçasıyla. Yani ben böyle çok yoğun renklerin direkt böyle dibine gider gibi bir makyaj gibi görünmesini sevmiyorum. Yani böyle katı üçgen şöyle bir çizgi olmasını sevmiyorum. Yani karışık böyle tonların birbirine girmiş bir şekilde görünmesini seviyorum. Daha doğal duruyor.
More carrots.
Bu şekilde dağıttım farımı.
Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Öncelerde eyeliner'ı hiç çekemezdim. Hatta özenirdim çekenlere, çekebilenlere. Ben de sonra aynanın karşısına geçtim ve neden yapamayayım ki dedim. Ve bayağı bir silip silip tekrar yapmıştım ve gözlerim simsiyah olmuştu artık, gözlerimin kenarları. En sonunda öğrendim, başardım ve dedim ki yapabiliyormuşum. Yani istediğim zaman, hani uğraştığım zaman yapabiliyormuşum, onu gördüm ve <laughs> çok seviyorum eyeliner çekmeyi gerçekten. Özellikle jilet gibi çekiyorlar ya, hastasıyım eyeliner'ın öyle çekenlere. Ben de inşallah ilk çekimimde yaparım hemen. Eyeliner'ımı çektim. Ben yarım çekiyorum eyeliner'ımı göz yapımdan dolayı. Hani tam göz uçlarıma kadar sürdüğümde çok yakışmıyor bana. Biraz böyle çekik gibi olunca ben daha çok beğeniyorum, yakıştırıyorum kendime.
Kirpiklerde yoğun maskara kullanımını seviyorum. Çünkü gerçekten çok güzel gösteriyor kirpiklere. Benim için makyajda en önemli şey, yani makyajın en önemli unsuru göz makyajı, maskara diye düşünüyorum. Çünkü bakışlar en etkili olanı olduğundan. Yani bazıları ruj diyebilir, yani etrafımdaki çoğu kişi ruj diyor ama bence göz makyajı en önemli makyajdır. Çünkü gerçekten yüzün en önemli bölgesinin göz olduğunu düşünüyorum. Çünkü bakışlar çok etkilidir her konuda. Ben makyajda bronzer'ın da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü mimiklerin ön plana çıkması için gerçekten çok önemli. Bazıları sadece fondöten sürüp çıkıyor ve ben çok beyaz bir görüntü olsun sevmiyorum yüzde. Ben biraz yanaklı olduğum için kemik çizgilerim çok belirli değil. O yüzden bronzerla belirgin hale getirmeye çalışıyorum. Çok yoğun bir şekilde olmadan hafif yapıyorum. Dağıtıyorum.
Bence benim gibi allık sevenler çoktur. Çünkü ben gerçekten yanaklarım olduğu için, yani elmacık kemiklerim daha belirgin olduğu için allık kullanmayı seviyorum. Daha hoş gösteriyor. Ya böyle utanırsın, yanakların kızarır ya, özellikle yaz aylarında çok güzel <laughs> duruyor. Bronz etkisi yaratıyor. İlk makyaja başladığım zamanlar bildiğin highlighter banyosu yapıyordum. Bayağı yoğun sürüyordum, yoğun kullanıyordum highlighter'ı. Tabi o zamanlar highlighter yeni yeni kullanılmaya başladı. Ben de onun etkisiyle daha fazla kullanıyordum. Bu fondöten de yeni çıktı. Daha doğrusu L'Oreal Paris'in parlak etkisi veriyor. Highlighter olarak kullanılıyor. Ben de üstüne bundan süreceğim. Gerçekten de kalıcılığını arttırıyor. Çok belli oluyor. Göz kapaklarımın hafif düşük olmasından dolayı ben kaşlarımın hemen altına beyaz boyuyorum. Beyaz şekilde kontür kalemle boyuyorum. Daha kalkık gösteriyor ve hani dikkatin kaşa verilmesini sağlıyor ve güzel duruyor. Ben şimdi onu yapacağım. Şu şekilde. Güneş de tam vuruyor yüzüme. Şimdi en son olarak makyajın en son olarak ruja geçiyorum. Önce dudak kalemiyle kenarlarını boyuyorum. Ondan sonra da rujumu tam olarak sürüyorum.
Rujumu sürdüm. Bu şekilde yoğun bir bordo kıvamı var. Ve şu an makyajım hazır. Ve kombinimi de size bir boydan göstereceğim. Makyajımı çok bir abartı yapmadım. Şimdi size boydan göstereceğim. Tabii ki takılarımla beraber. Hadi o zaman boydan bir bakalım bana. Evet, ben hazırım. Ceketimi de giyeyim. Evet, işte kombinim böyle. Makyajımla beraber göstereyim size. Evet arkadaşlar, kombinimi ve makyajımı beğendiyseniz gerçekten bunu belirtmenizi isterim. Yorumlarda görmek isterim. Devamını da beklerseniz onu da belirtin yorumlarda. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve kanalda hangi videoları görmek istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere.